Arkadaşlar herkese merhaba. Yine karşınızda bir ürün inceleme videosuyla beraberim. Ee, şimdi hangi ürünü inceleyeceğiz size ondan bahsedeyim. Bugünkü ürünümüz bir e, aksiyon kamerası. Ben bu kamerayı yeni demeyeyim. Yani e, yazın ortasında aldım. E, yeni nasip oldu videoyu çekmek. Şimdi size içinden ne çıkıyor bu kutunun, neler var, hangi e, kamerayı aldım ondan bahsedeyim. Ben Sony'nin H D R A S üç yüz R modelini aldım. R demek, R, R deyince set olarak geliyor. Yani mesela gördüğünüz gibi harici bir ekran geliyor yanında. E, bilekliği geliyor sonra. Bayağı bir aksesuar geliyor yani. Hepsini göstereceğim size. Şimdi yavaştan kutu içi açılışına geçelim. Kutuyu açmadan önce, yani kutuyu ben az önce açtım. Şurada belgeleri falan çıkıyor. O kadar çok belge var ki kutuya sığmamış. Gördüğünüz gibi çok fazla belge var. Şimdi kutumuzun açılışına geçelim. Şurada gösterdiği gibi kutuyu buradan açıyoruz. Kesip şu şekilde. Evet. Ardından buradan tutup çekiyoruz. Gördüğünüz gibi çektik. Karşımızda kameramız ve harici ekranımız. Hemen kutunun üstündeki özelliklerini inceleyelim bir. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi harici bir e, bileklik geliyor size. O bilekliğe de o harici ekranı takıyorsunuz. Oldukça kullanışlı oluyor. E, ek olarak o harici ekranı bisikletinize monte edebileceğiniz bir aparat da geliyor. Bu da çok iyi. Çünkü hani bisiklet videoları, motosiklet videoları çok çekildiği için güzel düşünülmüş. Gidona bağlıyorsunuz. Ekrandan ne tarafı çektiğinizi görebiliyorsunuz. Bu yönden oldukça iyi. Ee, bir sürü çekim modu var. Yani şöyle göstereyim. üç adet, yani small, medium ve large olarak üç adet e, görüntü boyutu var. Yani e, biri yakın çekim, biri orta uzaklıktaki, biri de geniş açı çekim. Bu yönden de oldukça güzel. Şöyle şurada splash proof diyor. Splash proof e, sıçramalara karşı dayanıklı diyor. Burada da e, kabının, yani su geçirmez kabının, housing yani housing'in e, kaç metreye kadar su geçirmediğini gösteriyor. Şöyle göstereyim size. altmış metreye kadar su geçirmez bir kabı var bunun. Kutumuzu kenara alalım. Gelelim asıl mevzuya. Buraya geçmeden alttaki kutuyu inceleyelim. Ne çıkıyor içinden onları göstereyim. Şöyle açıyoruz.
Evet. Açtık. Hemen karşımıza şöyle bir su üstünde kalması için bir aparat çıkıyor. E, monopod gibi. Hem tutabiliyorsunuz hem de suya batmasını önlüyor. Güzel düşünmüşler. Bunu geri koyalım. Şöyle o harici ekranın göstereyim şöyle. Harici ekranı takabilmemiz için bir e, ekran yuvası diyeyim. Şöyle bunu da e, tripodunuza falan bağlayabiliyorsunuz aynı zamanda. Güzel düşünmüşler. Şöyle devam edelim. Evet, şurada şöyle göstereyim. Bilekliğimiz çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilekliğimiz bu şekilde. Saat gibi aynı. Garmin'lere benziyor daha çok. Bu da oldukça kullanışlı. Yalnız bileğinizde biraz kaba duruyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ardından şunu ben kendim aldım. E, mikrofon seti arkadaşlar. Bunu kendim aldım ben. Şöyle e, ufak tefek aparatlar falan çıkıyor. Hem kaskınızı hem bisikletinize bağlayabileceğiniz. Bunları da koyalım. Kutuyu da kaldıralım. Şimdi geri kalan aparatların bir kısmı sığmadığı için buraya koydum ben. Onları da göstereyim hemen. Şöyle o harici ekranı şarj edebileceğimiz bir e, ünite. Gördüğünüz gibi. Şuradan şarj oluyor arkadaşlar. Micro U S B. Şöyle bisikletimize bağlayabileceğimiz bir arapat, aparat. Arapat neymiş ya? Aparat. Şöyle kaskımıza bağlayacağımız bir aparat. İçinde bayağı bir aparat var bunun. Ee, yarısı benim eski kameralarımdan kalma falan. Bunu bir köşeye alalım. Gelelim kameramıza ve harici ekranımıza. Önce bir harici ekranı çıkarayım buradan. Çıktı. Şöyle göstereyim size. Açma kapama tuşu, menü tuşu, kayıt tuşu, kayıt stop. Burada da e, ses, ses açma kapama, yakınlaştırma tuşu. Şöyle bir açalım ekranımızı. Gördüğünüz gibi ekranımız açıldı. Gayet net bir ekran. Şu an bağlı olmadığım için göstermiyor. Şöyle gördüğünüz gibi menü falan. Şimdi bağlanınca da görürsünüz zaten. Hemen geçelim.
Hatta geçmeden önce size şunları da göstereyim ben. Nasıl bilekliğimize bağlanıyor falan onları göstereyim. Hı. Arkasında şöyle bir düğme var. O düğmeyi kendimize doğru çekiyoruz. Yani sağa veya sola. Çekince içeri kaçtı o şey. Şöyle taktık. Şu an bu bir akıllı saat gibi düşünebilirsiniz bunu. Oldukça güzel. Hemen bunu geri şuradan çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çıkardık. Bu dediğim gibi e, bisikletinize veya tripod, monopod neye bağlarsanız artık yine aynı şekilde şuradaki düğmeyi ittirip buradaki pimin içeri geçmesini sağlıyoruz. Sonra bu şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da bu şekildeydi. Geçelim kameramıza. Şöyle bir çıkarayım bunu. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Kamerayı çıkardık. Dışındaki su geçirmez kapı, kabı arkadaşlar. Ya dediğim gibi altmış metreye kadar su geçirmiyor bu kap. Şöyle çıkaralım kameramız içinden. Yanlış yere mi? Evet. Kamerayı incelemeden önce hemen housing'imize bakalım, kabımıza. Kabımız şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Düğmeleri falan oldukça sağlam. Burası yine kilit tuşu. Yani düğmeye basıp basmamanıza yardımcı oluyor. Şimdi housing'imiz bu şekildeydi. Burada da yine tripod yuvası falan var. Bunu da bir köşeye koyalım. Biz geçelim kameramıza. Kameramız nedir? Ne değildir? Kameramızın üstünde e, Hero beşlerden, yani Hero'lardan alışkın olacağımız gibi bir e, menü tuşu, menü arayüzü bulunmakta. Menü açma tuşuna bastığımızda şöyle göstereyim. Açma tuşuna basıyoruz. Menümüz geldi arkadaşlar. Bu kısa yol menüsü gibi bir şey. Yani buradan e, ekranı göremiyorsunuz. Yani bir çektiğiniz kısmı göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir sürü ayarı var bunun. Mesela şu an fotoğraf modunda. Bu e, şey hızlı çekim gibi bir şey sanırım. Canlı yayın live, canlı yayın modu. Burada da kart şey uyarısını gösteriyor. Çünkü hafızam kalmamış, hafızası kalmamış. Menü, menüye bir daha basıyoruz. Burada modlarımız var. Gördüğünüz gibi canlı yayın, sürekli çekim, fotoğraf, video. Bir daha moda bastık. Geri moda basıyoruz. Burada kamera e, te- televizyonla mı, laptopla mı, neyle bağlanacaksa onu bağlıyorsunuz. Bu modda da uçak modu, yani e, aynı telefonlardaki gibi konum açık olsun mu, açık olmasın mı onları gösteriyor.
Şöyle gördüğünüz gibi Wi-Fi var, Bluetooth var. Harici ekranda bağlansın mı bağlanmasın mı onu söylüyor. Konum var. En önemli özelliklerden biri konumdur. Gördüğünüz gibi konumumuz, konum var. Format atalım atmayalım mı? Ses olsun mu olmasın mı falan. H D M I bağlantısı, U S B bağlantısı, işte ses açık falan. Burada da tuş sesi falan. Burada L E D ışıkları açık olsun mu falan. dört tane L E D ışık var. Ben şu an sadece bir tanesini açık bıraktım. Şarj boşa gitmesin. Burada kayıt tuşu açık olsun mu açık olmasın mı? Burada otomatik kapatma altmış saniye. Burayı bilmiyorum. Saat, tarih vesaire işte. Şimdi şöyle okey diyelim. Şarjımız full gördüğünüz gibi. Kapatalım bir. Gelelim burada ne var? Arkadaşlar bu kameranın en güzel özelliklerinden birisi ise e, bu kameraya harici mikrofon takılabiliyor. Bu müthiş bir özellik. Aynı zamanda H D M I çıkışımız yine burada mevcut. Şöyle şuydu herhalde. Pardon. Hangisi? Evet, H D M I bu. Yukarıdaki. Ortadaki e, şarj girişimiz. Alttaki ise mic, mikrofon girişimiz. Burayı hemen kapatıyorum. Şöyle kapatıyorum. Tamamen. Burada adını da kilitliyorum arkadaşlar. Sol tarafa gelelim. Batarya kısmına. Evet, gördüğünüz gibi bataryamız bu şekilde bir batarya. Şarjı oldukça iyi. Mükemmel diyeyim yani. Bayağı iyi. Bu kısım yine sağlam arkadaşlar. Öyle hemen kopmuyor. Kopmaz da zaten. Burada e, kare kod var. Telefonunuzdaki uygulamaya bağlanması için bu kare kod e, gerekli. Bunu sökeyim falan demeyin. Buradan kapatıyoruz. Evet. Şimdi gelelim özelliklerine. Bu kamera arkadaşlar tam tamına on iki megapiksel çözünürlüğe sahip. dört K timelapse yapabiliyor. Stereo mikrofona sahip. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi stereo mikrofona sahip. Kızılötesi falan var. Sensörleri var yine. E, Zeiss'in şöyle göstereyim. Zeiss'in e, şeyine, lenslerine sahip. Sony'nin zaten mükemmel. Ve sarsıntı engelleyici. Bu kamera GoPro Hero yedi Black gibi çekiyor arkadaşlar. Hani hangisini alayım diye sorarsanız bu ondan neredeyse yedi yüz elli bin lira daha ucuz. Bunu alın derim size. Mükemmel bir cihaz.
Şimdi e, size bir göstereyim. Şeyi göstereyim. Şuna nasıl bağlanıyor. Bunu da açalım. Bakalım bağlanacak mı şimdi. Bekleyelim. Yeniden tekrar dene diyelim. Evet, deniyor. Evet arkadaşlar, şu an bağlı. Gördüğünüz üzere şu an bağlı. Gayet de iyi. Açısını falan işte şöyle göstereyim, bir odaklayabilirse eğer. Bence gayet iyi. Uhu. Gördüğünüz gibi bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir alet. Kapatalım. Şurada da şurayı unutuyordum az daha. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Micro S D kart girişimiz mevcut. Bu, bu tarafları iyicene kapatalım, yoksa su geçirir arkadaşlar. Dikkat edin siz de alırsanız. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Size kamerayı gösterdim. Özelliklerini söyledim. Fiyatı ise ben bu cihazı arkadaşlar ikinci el aldım. İkinci el e, aldım. O yüzden fiyatını söylemeyeyim. Sıfırları da arkadaşlar e, işte eskiden bin sekiz yüz iki bin lira civarındaydı. Şu an ne kadar var mı? Hiçbir fikrim yok. O yüzden ne desem yalan olur. Ama ikinci elleri bin beş yüz iki bin civarı, iki bin lira civarı arasında olduğunu biliyorum. Bu setin tabi. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.